Yardan ayrı kalan ömrü harman ola.
Uzun kaşlar yap, uzun kaşlar sonra.
Hoş geldiniz. Bak bu ya. Şuraya geçin. Oturaklardan. Neler anlamaz perişan hallerimi yar. Kimseler anlamaz perişan hallerimi yar.
Reklam olmasın. kırk yıldırlı hizmet veriyoruz ama gerçek e, moral istasyonunda bir on iki on üç yıl kadar olmuştur. Bu fikir insanların dertli, kederli olmasından dolayı dedim ki bir moral istasyonu kuralım. Bütün dertliler, kederliler, güzel insanlar gelsinler. Çalmasını bilenler çalsın, söylemesini bilenler söylesin. Ama kederli vatandaşlarımız da oradan moral alsın diye bu hizmeti yaptık. Herkese açık. İsterse bağlamasını, isterse gitarını, isterse ritim tutan malzemesini getirip burada çalıyor. Ama zaten bizim burada yeterli. Gelen kardeşlerimize, herkese açığız. İnsanları seviyoruz. Çorbada bizim de tuzumuz bulunsun diye Isparta'mıza bu katkıyı veriyoruz. Tepkiler çok güzel. Ağlayanı mı ararsın? Dertli türküler söylüyoruz. Halkımız zaten ağlıyor. Ondan sonra oynatıyoruz. Onlara moral veriyoruz. Tatlı dil, güler yüz. Hatta diyorlar ki sabahın altısında geliyorum. Gelen müşteri diyor ki ya sabahleyin filan böyle bir güler yüz, tatlı dil gördük. Biz mutluyuz diyorlar yani. Yurt dışından, yani her ülkeden baya bir şeyimiz var. Emeklisi var, öğrencisi var. Yani her Telden, her sazdan güzel kardeşlerim burada bize destek veriyorlar, sağ olsunlar. Kendim kederli de olsam, dertli de olsam ama halkıma karşı daima güler yüz, içimdeki acıyı türkülerle söylüyorum. Ondan da mutlu oluyor halkımız, gelenlerimiz.
Durma at boynuma kolun dilber. Yiğit altın, nalın dilber, yiğit altın, nalın dilber.
Ee, yaklaşık beş altı yıldır geliyorum buraya. Boş zamanlarımızda e, burada arkadaşlarla beraber çalıp söylüyoruz. Gelen insanlar da e, ilgi duyuyorlar, e, dinliyorlar, e, neşeleniyorlar. E, yani biz de amatör olarak zaten bu işi yapıyoruz. E, kendimiz herhangi bir ücret karşılığı falan burada değiliz. Bu arkadaşlar da hep böyle. E, boş zamanlarımızı hem değerlendiriyoruz hem işte sanatsal anlamda e, bir şeyler yapmak için buradayız.
Biz de boş vakitlerimizi değerlendirmek için moral istasyonuna geliyoruz. Yaklaşık uzun zamandan beri on dört yıl gibi, on beş yıl gibi sürekli olarak günümüzü burada geçiriyoruz. Bizim açımızdan en azından bir uğraş oluyor.
Mektup yazarım mektup, güzel yiğit altın, nalın dilber, yiğit altın, nalın dilber, Allah dilber, yiğit altın, nalın dilber.
Uzun zamandır geliyorum. Çok güzel, eğlenceli bir yer. Ee, Ramazan Bey'in sesini çok seviyoruz. Keşke daha büyük olsa mesela. Ee, bir de gece çok erken kapanıyor. Biraz daha saat uzasa belki daha iyi olabilir. Bir tane daha eşi yok. Böyle bir yer yok. Ve sesi de çok güzel. Ayrıca çalan e, arkadaşlar, abiler çok e, güzel çalıyorlar. Moral bulmak isteyen herkes moral istasyonuna gelebilir.
Kalem siyah benim kaderimi kimse.
Ramazan abi lisenin başlarına tanıdık, yeni keşfettik, geç keşfettik. Ramazan abinin yanına gelerek e, işte dershaneye gidiyorduk çarşıda. E, moral buluyoruz. Aynı zamanda motivasyon biraz kafamız dağılıyor. Ramazan abi çok iyi bir insandır. Ondan dolayı onu çok seviyoruz. Her zaman da çarşıya geldiğimiz zaman burayı e, es geçmiyoruz, yani unutmuyoruz.
Bir misliyle derdi çoktur nice senin, sinem dilber nice. Sen almam üstüme. Oy.